Ben Celal Öcal, Türk Dünyası Kültür ve İnsan Hakları Derneği Başkanıyım. on beş Mayıs iki bin on dokuz tarihine çok az bir zaman kaldı. on beş Mayıs iki bin on dokuz, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in Yunan işgali faciasının yüzüncü yılını gerçekleştirecek. Ee, bu, bu, bu yönde çok önemli bir program hazırlamış durumdayız. İzmir Valiliğine sunduğumuz programla on beş Mayıs günü saat onda e, bütün İzmir camilerinden ezan ve sela okunacağı bir tören başlayacak. Bildiğiniz gibi on dört Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü İzmir'in Yunan işgali faciası İzmir istihkamlarının işgal edilmesiyle başlamıştı. Ve saat on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü saat onda da maalesef Yunan işgali faciası gerçekleştirilmişti. Biz bu konunun bilincinde, bilincinde olan sivil toplum örgütleri olarak hazırladığımız programı İzmir Valiliğine sunduk. Hazırladığımız program çerçevesinde on beş Mayıs günü saat onda Konak Meydanı'nda toplanılacak. Ee, bütün S T K'ların da iş-, iştirak edeceği bu, bu toplantıda Yunan işgalinin yüzüncü yılında matemimizi anacağız. Bildiğiniz gibi büyük devletler zaferleri gibi matemleri de anan de-, devletlerdir. Biz de bu yönde on beş Mayıs günü Yunan işgali faciasını anacağız. O günün şehit düşen Türk insanının saygı ve rahmetle anacağımız toplantıda konuşmalar yapılacak. Saat onda İzmir'de temsili olarak ilk kurşunun atılması veya saygı ateşi gerçekleşecek. Devamında yapılan konuşmalar sonrasında İzmir'deki bütün şehitlikler ziyaret edilecek. Bunların içerisinde Yenikale Şehitliği, Osmanlı döneminden kalma tek şehitlik olması sebebiyle ayrı bir özellik e, te-, taşıyor. Ve biz bugün e, Yenikale Şehitliği'nden sonra Yenikale'yi ziyaret edeceğiz. Yenikale, İzmirlilerin bilmediği bir tarihi mekanımız. Bu yönde hazırladığımız programı Milli Savunma Bakanlığı'nı da gönderdik. E, Reşadiye Av Köşkü, e, Şehzade Paşa Av Köşkü ziyarete açılmasını istiyoruz. Reşadiye Köşkü, Atatürk'ün Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın merkezi olduğu dönemde Atatürk birçok defa orayı ziyaret etmişti. Reşadiye Köşkü'nü gezeceğiz. Bilahare Şehzade Paşa Av Köşkü'nü de ziyaret edeceğiz. Şehitlikleri ziyaret ederekten bu konuyla ilgili Çok anlamlı bir toplantı hazırladık. Ümit ederim İzmir Valiliği'nin desteğiyle bunu hayata geçireceğiz. Tabii sadece desteği, destek beklediğimiz kuruluşlar İzmir Valiliğinden ibaret değil. P T T İzmir'in Yunan işgali faciası nedeniyle çok özel bir pul basmasını bekliyoruz. Devlet Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı'ndan e, işgal sırasında İzmir'in E, işgalini protesto eden çok sayıda telgraflar çekilmişti, mitingler düzenlenmişti. Bunların yapıldığı me- mekanlarda da e, bir teşekkür mesajı yol, yollayacağız. Bu şekilde e, İzmir, Türk dünyasının, Türkiye'nin yaşadığı matem günlerinden en büyüklerinden biri olan İzmir'in Yunan işgali faciasını anacağız. Bildiğiniz gibi e, Hasan Tahsin'in ilk kurşunu atmasından sonra katliam gerçekleşmişti. İlk anda iki bine yakın insanımızı kaybettik. Bu facia devam ederken birden gökten sağanakta Allah'ın hikmeti sağanaktan boşanırcasına e, yağmur yağmaya başlamıştı. Yunanlılar bu sebeple ıslanmamak için ateş kestiler ve daha fazla kaybımızın ön, önlenmesini ondan sonra yağan yağmur engellemişti. Bu noktada on beş Mayıs günü ve son, öncesinde sonrasında neler yaşandığının e, saygı ve rahmetle anılacak. Türkler e, atalarına saygılı, yaşadıkları tarihi bilen e, insanlar olarak bir mesaj vermek istiyoruz. Bu noktada Turizm Fuarı'nda e, Doruk Türk'ün göstermiş olduğu yakın ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Doruk Türk, senin sayende biz bunu, bu mitingi dört dörtlük gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ederim Sayın Sabih Sabur.